Uğur Böceği Lila'nın Büyük Macerası. Bir zamanlar gökyüzünün altında geniş ve yeşil yaprakların arasında gizlenmiş minik bir köy bulunuyordu. Bu köyde Lila adında bir uğur böceği yaşardı. Lila, köyün en neşeli ve en meraklı uğur böceğiydi. Her gün güneşin doğuşuyla birlikte yeni bir şeyler öğrenme ve yeni yerler keşfetme arzusuyla uyanırdı. Ancak köyün diğer sakinleri güvenli ve tanıdık evlerinden pek uzaklaşmayı tercih etmezlerdi. Onlar için dünyanın geri kalanı büyük ve belki de biraz korkutucu bir yerdi. Bir gün Lila'nın en yakın arkadaşı ve sırdaşı Zeytin adında sevimli bir yaprak biti ona büyük bir sır verdi. Zeytin gizemli ve heyecan verici bir hikaye anlattı. Ormanın ötesinde hiçbirimizin gitmediği gizli bir bahçe varmış. Orada tüm renkler daha parlak, çiçeklerin kokusu buradan çok daha güzel ve havası bambaşkaymış dedi. Lila bu hikayeyi duyunca kalbinin derinliklerinde bir macera çağrısını hissetti ve bahçeyi kendi gözleriyle görmeye karar verdi. Ertesi sabah güneş yavaşça ufuktan yükselirken Lila yola çıktı. Yol boyunca ormanın kendine has sakinleriyle karşılaştı. Kelebeklerle yarıştı, onların hafif ve zarif hareketlerine hayran kaldı. Bir karıncanın yükünü taşımada ona yardımcı oldu. Karıncanın güçlü ve kararlı adımlarından ilham aldı ve bir arıyla tatlı bir sohbet gerçekleştirdi. Arının bilgeliğinden ve topluluğuna olan bağlılığından etkilendi. Her karşılaştığı arkadaş, Lila'ya bahçenin yolunu biraz daha gösterdi, onun macerasına kendi hikayeleriyle renk kattı. Nihayet Lila o büyülü bahçeye vardığında gözleri kamaştı. Her yer göz alıcı renklerle dolu çiçeklerle süslüydü. Hava tatlı ve ferahlatıcı bir kokuyla doluydu. Lila, büyük bir keşif heyecanıyla çiçeklerin ve kelebeklerin arasında uçuşmaya başladı. Onun için bu sadece bir keşif değil, aynı zamanda bir hayalin gerçekleşmesiydi. Ancak zaman geçtikçe evini ve arkadaşlarını özlediğini fark etti. Bahçede gördüğü güzellikleri arkadaşlarıyla paylaşmak, onların da bu harikaları görmelerini sağlamak istedi. Dönüş yolunda bahçeden topladığı renkli yapraklar, çiçekler ve hatta birkaç parlak taşla dolu bir çanta taşıyordu. Köye vardığında tüm köy sakinleri onu büyük bir merak ve heyecanla karşıladı. Lila, bahçeden getirdiği güzellikleri, macerasını ve karşılaştığı dostları onlarla paylaştı.
Köydeki herkes Lila'nın cesaretine, neşesine ve yüreğindeki büyük maceraya hayran kaldı. O gün köyde büyük bir şenlik düzenlendi. Lila'nın getirdiği çiçeklerle köy meydanı süslendi, her yer renk cümbüşüne büründü ve tüm köy sakinleri uzun zamandır unuttukları neşeyi, macera ruhunu ve birlikte olmanın mutluluğunu yeniden keşfettiler. Lila bu büyük macerasından çok önemli bir ders çıkardı. Yeni yerler keşfetmek, yeni dostluklar kurmak ve öğrenmek hayatı daha zengin ve renkli kılar. Ama en önemlisi paylaşılan mutlulukların, maceraların ve güzelliklerin değeri paha biçilemezdir. Ve böylece Lila ve arkadaşlarının hayatı o gün bahçeden getirilen renklerle, kokularla ve hikayelerle biraz daha parlak, biraz daha mutlu hale geldi. Onlar artık sadece güvenli ve tanıdık köylerinde değil, aynı zamanda kalplerinde ve hayallerinde de büyük bir maceranın parçasıydılar.